Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, Yusuf'la birlikte, yani daha doğrusu sizler ve ikimiz e, kendimiz ayarladığımız arkadaşlar, sadece kendimiz ayarladık. Hatta YouTube'da aratın, hiçbir yerde yok. Kendimiz yaptık, değil mi?
Evet.
E, onu göstereceğiz. Bu arada ben on yaşındayım. Yusuf da beş buçuk, yani beş yaşına gelecek. Hadi o zaman birinci hareketimize başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şöyle yapıyoruz. Gel. Böyle alıp böyle. Ondan sonra ikinci hareketimiz. Arkadaşlar küsüyoruz. Hatta Yusuf şöyle gel. Gel. Bana bak, bana bak. Yusuf. Üçüncü hareketimiz. Böyle. Böyle.
Olamadı.
Olamadı arkadaşlar, bir daha yapıyoruz.
Olamadı.
Tamam, dördüncü hareketimiz neydi? Eden bir tane daha hareket vardı. Hmm. Evet, bir dakika unuttum. Hatırlayınca geri dönüş yapacağım. Arkadaşlar dördüncü hareketimiz de şu. Bu son hareket. Ee, küsüyorum arkadaşlar. Elini koy, elini koy, elini. Buraya elini koy. Yusuf düz dönme, şuraya elini koy.
on lirası vardı.
Böyle ters çeviriyorum. Sonra yapıyorum. Alıyorum, ister kucağınıza alın, ister döndürün.
Döndü, döndü, döndü.
Öyle değil, öyle değil. Küsüyorum. Yusuf. Ondan sonra şöyle yapıyorum. Döndür dediğim. Şu şekilde. Dikkat edin düşmeyin.
Ama
Neyse arkadaşlar, videolarımız bu kadar. Bay bay.